Yanlış okuduk, yanlış yazdık ama yine de umut bıraktık.
Aa, aldatıldın mı? Ah ah ah, sakin ol, herkesin başına geliyor canım. Ha? İçkiliymiş. Tabii tabii, alkol. İnsanları başka vajinalara teleport eden tek sıvı zaten alkol. Hay Allah. Nobel falan vereceklermiş. Alkole. Bir anlıkmış. Evet, evet. Zaten aldatmalar hep bir anlık. Vergi kaçırmak da bir anlık, darbe de bir anlık mesela. Nasıl Venezuela'nın başındakini bir anda aldılar. Bir anlık şeyler ülke yıkıyor ama ilişkide sorun yok değil mi? Aa, önemli değil miymiş? Bak bu cümleyi çok seviyorum ya. Önemli değilse neden bunun üstüne açıklama yapıyor o zaman? Ha, seni seviyormuş aslında. Ha, sen de öyle düşünüyorsun. Ha, tamam o zaman. Yani seven insanın yaptığı klasik davranışlar bunlar zaten. Yalan, gizleme, risk alma, sonra da seni mantık sınavına Dedi değil mi?
Çok büyütüyorsun dedi mi sana?
Dedi. İşte aldatmanın PR ajansı bu cümle. Olan biten küçük, sen büyük tepki veriyorsun. Çünkü zaten onun şeyi de küçük ya, o her şey, onunla yaptığı her şey ona küçük geliyor. Yangın var ama sen dumanı abartıyorsun gibi.
Pişman mı?
Ay, erkek pişmanlığı ikiye ayrılır. Yapmadan önce düşünülmeyen, yaptıktan sonra yönetilmeye çalışılan. Şimdi dur, bir şey soracağım ama cevap verme.
Şimdi
Sadece kendine sor. Bu anlattıkların senin başına gelmiş bir şey mi? Yoksa onun seni ikna etmek için yazdığı bir senaryo mu? Bak sana küçük bir teknik bilgi vereyim. Aldatmak hata değildir. Hata yanlış park etmektir. Arabayı yanlış yere park edebilirsin. Bu bir hatadır. Aldatmak tercihtir ve tercihlerin karakteri vardır. İçki içmiş olabilir, bir anlık olabilir. Aşk bile olabilir, biliyor musun? Olabilir. Ama aynı anda dürüst, güvenilir ve saygılı olmaz. Bak çok büyük konuşuyorum şu anda. Yani eğlenmem gereken bir saatte senin boktan ilişkine burada bir takım felsefik şeyler söylüyorum. Ama hikaye güzel anlatılmış. Bak, affetmek büyüklük değildir. Bazen sadece yalnız kalmaktan korkmanın süslü adıdır. Sus, ağlama. Beni dinle. Ben sana ayrıl demiyorum. Ben sana şunu diyorum. Bundan sonra ne olursa olsun bu yaşanan şey hep senin omuzunda duracak. Her geç kalışta, her susuşta, her bakışta. Ve bu yük senin değil. Ama istersen yüklen yani. Tamam mı? Hammal olmak istiyorsan ol. Heh, kapatmadan önce son cümle. Bir insan seni seviyorsa seni ikna edilmesi gereken biri gibi değil, kaybedilmemesi gereken biri gibi davranır. Öyle davranır sana. Ulan ne laflar ediyorum. Tamam, ağla şimdi. Ağla, gözyaşların kurusun inşallah. Sonra duş al, sonra düşün. Ama sakın bunu küçümseyerek geçme.
Bıraktı aşk sandık. Vallahi billahi flört hızlandı. Bu bir